Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte herkes çok istemiş arkadaşlar. Ben de çektim. Firee Fire oynuyoruz arkadaşlar. Bu oyunu bilmeyeniz veya bileniniz olabilir. Bence çoğu kişi biliyordur. Sizce siz biliyor musunuz? Azıcık tabletim kasıyor arkadaşlar. Ondan da sizden çok ama çok ama çok özür dilerim. Tüh be, tam oyun açılıyordu ya. Arkadaşlar bu arada videoma like atmayı unutmayın. Ben birkaç dakikalığına videomu durduracağım. Ondan sonra geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Şu an geldim yeniden. Ve oyunumuzun yüklenmesi biraz ağır olabilir. Çünkü internetimiz az. Neyse. Evet, şunu ben şunları şimdiden bir sileyim de. Oh, arkadaşlar. Nasıl yapacağız onu da bilmiyorum yani. Evet. Nasıl yüklenecek onu da bilmiyorum. Mesela bir videoyu durdurmak istiyorum. Açılınca hemen videoya başlayacağım. Hadi bay bay. Devam ediyoruz.